Güneşli bir günden hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bakın havada neler var. Alalar uçuyor. Ya. <laughs> Çayınızı alın, cipsinizi, çerezinizi seyredin. Şimdi ben de bu yaklaşık geldi bak indi reis. Bakın öyle bir eğitim verdim ki kendi kendilerine iniyorlar. Hiç yerde pırıltı kuşmuş falan da yok. Allah Allah. Şu alalar biraz erken indi. Onlar bir tık daha kaldıracağım. Bakın şimdi. Ulan <laughs> tam videoyu başlattım. Bunlar dedim şimdi inmeye yakınlaştılar. Çekeyim, inerken de kuşlar görsünler nasıl eğittiklerimi. Sistem şu şekilde ilerliyor dostlar. Şunlar şöyle bir kalksın. Bakın gayet de atik ve pratik oldular. <clears throat> Uçum eğitimlerini verdim. Geldikleri yerde hiç uçmadılar. O sistemi anlatacağım size de. Önce bir sopamı bulup şu kuşları uçurayım. Şuradan. Şöyle. Şu ikisi <clears throat> şimdi sistem dedim ya, bunların üçünü aynı anda uçuracağım. Bu ikisini önce atıyorum. Bunlar bir 10 dakika uçuyorlar. Ardından bunları atıyorum. Onlar da onlarla birlikte uçmaya devam ediyor. Şimdi alanımız dar olduğu için hayvanları çok fazla sıkıştırmıyorum. Yani benim bir eğitim sistemim var. Bu eğitim sisteminin dışına çıkmıyorum. Yani alanınız kötüyse siz de ona göre kendi kuşlarınızı tanıyorsunuzdur zaten. Tanıyacak, ona göre bir şeyler yapacaksınız. Kuşlar çatıya alışmasın diye. Çünkü bir kere ayağa bastım mı hep basar. Şimdi bunların içinde de benim kendi kuşlarımın soyu olduğu için hani hedef eğitimini çok rahat alıyorlar. Bazı kuşlara çok zor verirsiniz. Örnek veriyorum, kuşu hedefçiliğe alıştırmışsınızdır. Ama sefere başlar, oyuna başlar. Hedefin 5 metre yanına düşer, 10 metre yanına düşer ya da gider dağa atar ya da gider bir çatıya atar. Bu benim burada çatıya atar. Senin orası arazidir. Senin orada gider dağa çatıya atar. Tamam. Şu erken gelmesi lazım. Gel oğlum bakayım bir. Şu alayı çıkartacağım. Heh. Şimdi merakla herkes bunları bekliyor. Herkes bunları soruyor. Alaları çok merak ediyoruz. Alaları çok merak ediyoruz. Alaları ben de merak ediyorum. Şimdi bunların eğitimini verdik. Şimdi daha hala bel kırmaya yeni yeni başlıyorlar dostlar. Önce kuşlar uçuma verir kendini, tamam mı? Bir böyle 2 dakika 3 dakika uçuma aldıktan sonra bakın poşetle kovalama rahatlığına ulaştık. Nasıl hemen yükseliyorlar gördünüz mü?
Anında yükseldiler. Fena. <laughs> Şimdi bakacağım tekrar, şimdi sağa sola konuyorlar mı? Pırıltı istiyorlar mı? Bakın bayağı yükseldiler. Bir tanesi var aşırı derecede hedefçi. O biraz çabuk iniyor. Bak ooo. Bel kırmaya da başladılar. Halk arasında götleme diyoruz. <laughs> Şu erkek de taklayı çevirmeye başladı. Yeni yeni. Dün çevirdi arkadaşlar ilk defa. Oo lan bayağı gidiyor lan, bunlar kaybolacak. Şuradan hemen bir kişi raporlarından uçuralım iki tane de peşine. Tamam mı? Kuşlar çünkü ha, geldiler geri gerçi. Dur bunları yine de uçuracağım. Şimdi acemiler bunlar. Sağdan soldan pırıltı mırıltı alır. Tamam mı? Benim burada alışmadı çünkü. Büyümedi. Bir de bu kuşların beyaz ya arkadaşlar. Acayip kaçak yakalayacağız herhalde bu sene. Şşş. Bak hemen geldi hemen. İkisi burada, beyaz yok. Hah, tekleme beyaz da şurada. Ha, tele kondu la. Tüh. Ha, geri kalktı hemen. Şimdi tele çarpıyordu arkadaşlar, kondu. Neyse ondan bir şey olmaz. Bak erkek dediğim taklayı çeviriyor şu anda. Kaç dakika oldu? Bir iki dakikadır uçuyorlar. Şimdi fazla yormayacağım bu kuşları. Böyle uçmaya devam etsinler. İndireceğim. Bakın bayağı da geniş uçuyorlar. Toplu uçtukları zaman. Normalde bu şekilde atmıyorum. 2-2-3-3 atmalısınız siz de. Kalabalık uçurduğunuz zaman problem çekersiniz. Bakalım çatıya konacaklar mı? Evet. Çatıyı teğet geçiyorlar bak. Konarsa burada sizin yapacağınız hemen ıslık çalacaksınız. Diye. Ama çok sert değil yani. Böyle ben mesela çok az bir şey çalıyorum. Duyulacak şekilde. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Bak kendi kendine iniyorlar bak. Bir tanesi inerse hepsi iner. Şöyle geriden çekeyim siz de görün. Şimdi hepinizin çoğunuzun başaramadığı şey bu uçum eğitimi dostlar. Ya, bak bir tanesi oraya kondu mesela. Buradan ne anlıyoruz? Şimdi kuşlar daraldı, tamam mı? O daraldığını anlıyoruz. Şimdi o oraya kondu ya. Eğer sefer yaparsa büyük ihtimal oradan tutunacak.
Sefere gelirse büyük. O da niye öyle oldu? Çünkü kuşlar yabancı yerden getirdik. Onu oradan ayağını keseriz. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki başlasın. <clears throat> Yani iki takla, üç takla başladığı anda hiçbir sıkıntımız kalmaz. Gel, gel oğlum gel. Gel, gel. Tamam, o da atlar şimdi hemen. Beklemez orada. Bak. Anam, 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 anam. Deli. Deli. Bak nasıl yorulmuşlar, gördünüz mü? Nefes nefese kalmışlar. Daha yeni açılıyor ciğerleri. Bunlar şimdi ciğerleri yanıyordur. Mesela nasıl gidiyorsunuz da bir <clears throat> futbol oynuyorsunuz, ciğerleriniz yanıyor. O şekilde. Bu kuşların işte çatıya düşme sebebi bu. Fazla zorluyorsunuz havada. O ciğerleri yandığı için hayvan dinlenmek zorunda bırakıyorsunuz. Hayvanı yormayacaksınız. Hemen altına kuş atacaksınız. Dinlendireceksiniz. Kuş atacaksınız. Yavaş yavaş, kademe kademe. Yani bunu adım adım yapacaksınız. Bir anda <clears throat> olsun istiyorsunuz. Hayvan canı çıksın yukarıda, ölsün, <laughs> gebersin. Ne yapıyorsa yapsın, oynasın diyorsunuz. Bakın komple bir uçum sistemimizi sizlere gösterdim. 7 dakika boyunca tekrar uçurdum. Tekrar gösterdim. Bir tane kuşun pencereye konması falan önemli değil. O başladığı zaman, sıkıladığı zaman taklaya girecek, tamam mı? <clears throat> Her hepsinde yapmaz onu ben. Aslında siz de görün diye izin verdim. Normalde o hata yapmasına izin vermem. Onu fark ederim direkt. Direkt bir ıslık çalarım. Hemen orayı bırakır. Da şimdi videoda yapamadım. Bu kuşlar bu şekilde uçuyor arkadaşlar. Şimdi birazcık da yem vereceğim. Akşam bir daha uçuracağım. İkinci seansları var. Şimdi burada enerji harcadılar, tamam mı? Bu enerjiyi tekrar toparlamaları için <clears throat> şöyle çok az bir yem vereceğim. O kursakları çalışsın. Kaybettikleri enerjiyi geri toplasınlar. Bakın nasıl açtılar, gördünüz mü? Heh. Şimdi bu onlar için yeterli. Bu kadar yem yeter. Akşam saat 4 gibi 5 gibi bir daha uçururum. Şimdi saat öğlen 12. 4 <clears throat> saat 5 saat dinlenir, tamam mı? O da zaten iyice nefesini açar. Açtığında da yine tekrar uçurabilirsiniz. Eğer günde 2 defa uçurursanız kuşlarınız daha nefesli olur, daha erken oyunu söker. Günde bir defa uçurursanız kuşlarınız daha geç oyun söker. Bakın reise.
Bu gavur da uçacak. Gavur fena fena. Bakın çok güzel bir kuş olacak hissediyorum. O hissi, o vibe'ı aldım. Oğlum bas lan. Kaç saat uçacak acaba? Şimdi bu kuşları ilk defa uçuracağım. Bundan gelme kuşları. Belki bunların uçum süreleri çok fazladır. Bilmiyoruz. Bakalım. Eğer bunlar güzel olursa mesela oradaki kesme alayla da şey uçururuz. Bunlarla kırarız. Bunlardan yavru alırız. Deneriz yani sürekli altlarını. Bunları birbirleriyle çaprazlarız. Bunlar kendi aralarında bir soy olur. Bunların içinde işte hem beyazlardan hem Araplardan gelme damar olmuş olur. Şimdi aşının aşının aşısı olmuş oldu. Benim kuşlar aşıya çok güzel gidiyor arkadaşlar. Aşı dediğimiz olay da yani kendi kuşlarınızın arasına kuş katabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, kuşunda ne yok? Hedefçilik mi yok? Ya da örnek veriyorum yere mesafesi çok mu uzak? Bunu da nasıl katarsınız? Şimdi kuşunuzdan yavru alırsınız. Bu istediğiniz özellikler geldikçe mesela o kuşta aradığınız özellikler geldikçe o kuşu damızlığa ayırırsınız. Tamam mı? Bir tane dişi ayırdınız, uçurdunuz, başlattınız, gördünüz. İstediğiniz özelliklerde bir tane dişi. İstediğiniz özelliklerde bir tane erkek. Sonra bu iki kuşu birbirine vurursunuz. Zaten çalıştığınız kuşların arasından, hani bildiğiniz kuşların arasından beğendiğiniz kuşlar gelir. Ya istediğiniz özelliklere yakın oldukça, tamam mı? Onları birbirleriyle eşleştirdikçe aradığınız özellikler birbirine yaklaşır yani. Mesela örnek veriyorum, 10 yavruda bir tane böyle istediğiniz özelliklerden veriyorsa 10 yavruda 3 tane verir, 4 tane verir. Ortalamasını arttırmış olursunuz. Yani o 4 taneyi de birbiriyle eşlersiniz. Böyle eşliye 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 huyu ve aradaki DNA'yı, RNA'yı birbirleriyle eşledikçe siz kuşu bulursunuz dostlar. Bu işin şifresi bu. Yani bu videoyu izleyip de bu işin şifresini öğrenmedim ben diyen varsa ben daha bir şey bilmiyorum. Yani şu verdiğim bilgi çok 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 özel bir bilgidir. Her kuşçu bilmez. Yani parayla satın alamayacağınız bir bilgi. Tecrübedir bu yani. Yılların verdiği tecrübedir. Tecrübeyle birlikte sabittir. Tecrübe eşittir bilgidir. Bildiğin deneysel bir şekilde. Bu denen yapılmış bir şey. Bu şekilde dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Daha fazla iyi bilgiler edinmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın ki daha fazla kişiye ulaşsın ve Türkiye'yi güzel kuşçular haline getirelim. Herkes iyi güvercin beslesin. Elimizi attığımız yerde yakaladığımız kaçaklar güzel oynasın. Hepsi güzel olsun. Görüşmek üzere.